Böyle bir geçme kutu yapmak için YouTube'da paylaşılan videolardan yararlandım. Onların yapmış olduğu makineleri sentezleyerek karma bir geçme makinesi yaptım. Kontraplaktan küçük bir kutu yapıp bunun örneğini sizinle paylaşmak istiyorum. Basit bir sistem. Bir kere yaptıktan sonra geliştirme ihtimaliniz daha çok yüksek ve güzel işler çıkartıyorsunuz. Bakalım 3,5-4 milimetrelik bir kontraplaktan yaparken siz de izleyin. 6,5 milimetreye 6,5 santimetreye 6,5 santimetre 4 adet parçadan. Burada bu ses bunun ölçü yaptım kağıtçılar milimetrelere göre. Tam buraya yerleştiriyorum ve devamı olması için de buraya bunu yerleştiriyorum. Bunu sabitlemek için de basit bir tutturma taktiği. Dairemi buna göre ayarlıyorum. Biraz da zımpara payı veriyorum. İlk etapta bir kere geçeceğim. Ondan sonra 1, 2, 3, 4 tur attırdıktan sonra bir kere yaptıktan sonra tek bir yarım. Bunun amacı daireye göre ve bunların kalınlıklarına göre deneye yanılma yoluyla ayarlanmasını yaptım. Birçok kez denedikten sonra aslında hesaplasak daha çabuk elde ederiz ama şimdi biraz da neresiydi? Evet, burasıydı. Geçme. Şimdi yaparken daha iyi de göreceksiniz.